Merhabalar, merhabalar efendim. Evet. Şu an mutfaktayım. Şu an mutfaktayım efendim. Şöyle bir oturayım. Şöyle bir oturayım. Ondan sonra konuşacağımı konuşayım. Evet, sevgili Sibel Baysal fanları. Bundan önceki yapmış olduğum mutfak videosu, yani yemek, mutfaktaki yemek tarifi videosunda da montajlayacağım. Şunu söylemek istiyorum. Sakın Sibel Baysal fanları olaraktan köpeklerim haricinde montajlama istemiyorum. Hiç kimseyi istemiyorum. Hiç kimseyi istemiyorum. Engellerim. Bu şekilde ne hikayemde ne de story'imde paylaşmam. Ben üç canla yaşıyorum. Allah'ın, kurban olduğum Allah'ın izniyle. Birincisi benim bu evde Bestami Aurora. Bunlar için montajlama yapın. Başkaları için yapmayın. Kırıcı olurum. Engellerim. Story'imde, hikayelerimde paylaşmam. Bir şey olup olmayacağı olmuş olsa sevgili Emre, ben buradan açıklama gereği duymaz mıyım? O kadar mı beyinsizim? Yarın kelle alacağım. İçinde beyin var. Beyin alayım. Biraz böyle beynim yerine gelsin. İstemiyorum. Kimseyi istemiyorum. İki tane köpeğim. Montajlama yapan sevgili fanlarım. Kendi adınızı kullanabilirsiniz. Resimlerinizi kullanabilirsiniz. Sizlere bir şey demiyorum. Ama ben kimseyi istemiyorum. Sadece benim köpeklerim Aurora, Bestami ve ben.
Birazdan göstereceğim efendim yaptığım yemekleri, menüleri. Evet, tekrar söylüyorum. Fanlarım. Hatta beni sevmeyen düşmanlarıma dahi sesleniyorum. Benim haricimde köpeklerim ve benim haricimde kimseyi montajlamayın, kimsenin adını yazmayın. Bana kimin desteği varsa ben zaten DM'den yazıyorsunuz, ben size söylerim. O hikayeyi ben paylaşırım. Ama hikayemde, ama story'imde. Genel olarak söylüyorum. Bir daha kesinlikle, kesinlikle hiç kimseyi montaj etmeyeceksiniz yanıma. Hayır. Ben bugüne geldiysem ne acılarla geldim. Hala da yavaş yavaş merdiven. 2 basamak çıktım, 3 basamak çıktım, 4. basamağa çıkacağım. Bana engel olanları biliyorsunuz. Bari bırakın da Sibel Baysal doğallığıyla, o güzel yemekleriyle, dobra açıklamalarıyla, o güzel sesiyle, görselliğiyle, natürel görüntüsüyle, vermiş olduğu yeni nesil çıkan lalelere bilgisiyle, nasihatıyla, bunlardan anın beni. Başkalarından anmayın. Kimseyi istemiyorum efendim. Evet efendim, bugün Baysal TV'de, Baysal TV kanalında ne vardı efendim? Hep beraber görelim mi? Tabii ki görelim. Bakalım Baysal ne yapmış? Değil mi efendim? Evet, şimdi kamerayı şöyle çeviriyorum. Baysal TV mutfağında efendim patates kızartması, domates, tavuk pirzola, fırından çıkmış gibi efendim, mangaldan diyebiliriz.
Dünden kalma ıspanak ve efendim vazgeçilmez, Sibel Baysal'ın vazgeçilmez olan salatası Adana yöresine ait. İçinde ne var efendim? Maydanoz, soğan, pul biberi, sumak, yağ, limon ve bunlar da tabii ki aruşkayla Bestamiye efendim. Değil mi Bestami? Kurban olsun anne sana. Heh, çık oğlum sandalyene otursana. Çık. Heh, verecek anne. Şu. Evet, Bestami. Aurora. Aurora'ya da gidelim efendim. Şöyle beraber. Aa, Aruşka buradaymış. Gel kızım, gel. Gel. Gel kızım. Gel. Evet efendim, Aruşka da geldi. Önce onlar yesin. Önce onlar karınlarını doyursunlar. Ondan sonra da Sibel Baysal karnını doyurur. Çünkü onların ağızları var, dilleri yok. Bazılarını görüyorum ki, çoğunlukla söyleyeyim. O dil bir karış olmuş ki, sakatatçıya gidiyorum, yemin ederim diyor ki, Sibel Hanım diyor ya, en çok diyor zam diyor dillere geldi diyor. Kasap, sakatatçı bunu söylüyor. Ne demek istediğimi anlayın. Bundan dolayı kimseye itibar etmeyin, kimseyi montajlamayın, kimsenin adını kullanmayın. Ben sizden memnunum. Bana güzellik yapıyorsunuz. Ben de hikayelerimde, gerek storylerimde paylaşıyorum. Fakat Aurora, Bestami, Sibel Baysal dördüncü bir şahıs veya şahısların ismini kabullenmiyorum. Kabullenmemekte de haklıyım efendim. Bundan dolayı bu yayını açtım. Ne kadar güzel yemekler efendim. Şöyle de göstereyim. Çocukların yemek yemesi benim karnımı doyuruyor. Yani. Evet. Aurora şöyle yiyor efendim. Burada. Bestami burada. Görüyorsunuz. Bu da şöyle çekeceğim. Bunun asıl yeri. Dur Bestamiciğim.
Ha, asıl yeri burası. Şuradan çekim alalım. Evet, yemekleri de gösterelim. Ha. Bestami burada. Aruşka orada yiyor efendim. Görüyorsunuz. Evet. Afiyet olsun çocuklar. Aurora'nın huyudur efendim. Alır götürür salona. Ya. Evet. Görüyorsunuz. Efendim tekrar BaysalTV mutfağında ne vardı bugün? Patates kızartması, domates kızarttım, tavuk pirzola, salata, dünden kalma ıspanak. Şunun içinde ne var diye soran olacak. Hemen onu da söyleyeyim. Bu da efendim tavuk suyu. Tavuk suyu efendim. Buna belki mercimek çorbası yaparım. Belki kuru fasulye vesaire. Yarın için belki de pilav yaparım. Bundan dolayı katıldığınız için sizlere teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Bu video her zaman olduğu gibi yine BaysalTV kanalına atılacak ve oradan izleyemeyenler tabii ki oradan detaylı bir şekilde izlerler efendim. Ben buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Başkent Ankara'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne, hatta dış devlette yaşayan gurbetçilerimize de selamlar olsun efendim. Evet. Kimle bitiriyoruz yayını? Bestami. Bestami gitti Aruşka'nın şeyine. Olsun. Daha var. Onlar yesin, doyursunlar karnını. Anneleri gene yapar. Evet efendim. Bugünlük BaysalTV kanalından, mutfağından bu kadar efendim.